Cezaevinde yaşamını yitirdi. Bu rakamlar 2013'te Türkiye'de yaşanmış hak ihlallerinden sadece birkaçı. İnsan Hakları Derneği'nin raporuna göre daha onlarca hak ihlali yaşandı. İşte o kara liste.
Türkiye'nin insan hakları karnesi yine kapkara. İnsan Hakları Derneği Genel Başkanı Öztürk Türkdoğan 2013 yılı Türkiye İnsan Hakları raporunu açıkladı. İşte Türkiye'nin insan hakları karnesinden çarpıcı detaylar. Cezaevinde 33 kişi yaşamını yitirdi. 556 kadın taciz ve tecavüze uğradı. 269 kadın ev içinde ve toplumsal alanda öldürüldü. 52 kadın intihar etti. 61 şüpheli asker intiharı gerçekleşti. 1679 internet sitesi erişime engellendi. 545 kişi iş kazasında yaşamını yitirdi. Gezi olayları geçtiğimiz yıl hak ihlalleri raporuna damga vurdu. Güvenlik güçleri 2013 yılında toplam 1134 eyleme müdahale etti. Bu eylemlerden tam 774'ü Gezi protestolarıydı.
Yine bu konuda bir son dakika haberi var. Onu da gazetemize giriyoruz. Amerika'nın insan hakları raporu açıklandı. Biraz önce ülkeler bazında ihlaller sıralanıyor bu raporda. Geçen sene Türkiye bölümü 48 sayfaydı. Bu sene 51 sayfaya çıktı ve rapora gezi olayları damgasını vurdu. Washington yönetimi bu raporla birlikte ilk kez 17 Aralık büyük rüşvet operasyonu sonrasında ortaya çıkanları skandal olarak niteledi. Kolluk kuvvetleri ve yargının binlerce polis ve savcının yerini değiştiren hükümetin etkisi altında olduğunu vurguladı. Yargı hükümetin etkisi altındadır dedi ve skandal olarak niteledi Amerikan yönetimi 17 Aralık büyük rüşvet operasyonunu. Mali